Fatma merhaba.
Merhaba hocam.
Ayşe merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Senin sesin az gelebilir, sesin çıksın. Arkadaşlar bugün iki tane Sivaslı var arabada. Ve bugün sınavları var. Haydi bakalım.
Evet.
Hazır mıyız sınava, görelim. Koltuğu ayarladın mı?
Evet, ayarladım.
Kemeri taktın.
Taktım.
Aynaları kontrol ettin.
Ettim.
Önce frene basıyorsun. Değil mi?
Bastım. Evet.
Sonra debriyaja basıyorsun.
Evet.
Vites boşta.
Evet.
Kontrolünü yaptın. Kontağını aç, çalıştıralım. Bekledin, ışıklar söndü. Marş yap. Tamamdır. Çalıştırdık. Çalıştırdıktan sonra 4 madden elin gitti güzel.
Evet.
El freni.
Evet.
Ondan sonra sinyal, vites, ayna. Hemen Sivaslı oluyoruz değil mi? Sinyal, vites, ayna.
Vites. Aynen.
Önünde araç var mı?
Var.
Ne yapacaksın? Tam sol.
Sol.
Tam sol.
Evet. Arkadan gelen var.
Çok yakın çünkü. Tamam, onu bekleyeceğiz. O ayrı bir sorun. Önümüzdeki aracın muhakemesini bir yapalım. Bir de çıkmazsa da geri geleceksin bak. Çıkar diye hesap yapmayacağız.
Evet.
Yola çıkarken sınavda aynanız mutlaka boş olacak. Bir, araba gelmeyecek. İkincisi, debriyaj hep sakin, hep sakin, hep sakin. Aman da debriyaj çekeyim yok. Haydi. Bırak freni, kaldır kavramanı. Öndekine bak bakalım kurtarıyor mu? Kurtarıyor değil mi?
Kurtarıyor.
Önce ona bir bakalım.
Evet.
Toplayıp dümdüz karşıya gidiyorsun. Topla. Araba geliyor bak. Bas debriyaja, bak çekme, bas, topla. Yola giriş anında debriyaj çekmeyelim.
Tamam.
Tamam mı? Bakın şunu unutmayın. Bu direksiyonu çevirmen gerekiyor mu?
Evet.
Gerekiyor. O debriyaj bırakılmayacak. Kaldır kavramanı. Manevra yaptığınız sürece o debriyaj bırakılmayacak. Şimdi sol sinyali ver, aynana bak.
Şu arkamda.
Ver sinyali, bekleme. Bas gaza, çıkalım hadi. Bizim burada yapacağımız bir şey yok. Haydi bakalım. Değerli arkadaşlar bakın direksiyonu gene bıraktık. Sinyali kapatalım. Debriyaj hiçbir zaman birden bırakılmaz.
Bırakılmıyor.
O debriyajı ayağına bağlayıp eve göndereceğim seni.
Evet.
Değil mi Ayşe? Ayşe!
Efendim hocam.
Neredesin?
Buradayım.
Uyuyor.
Göremiyorum seni.
<laughs>
<laughs> Öbür tarafa otursaydın.
Buradayım.
Neyse tamam. Direksiyon çevirmeniz gerekiyorsa eğer, manevra yapmanız gerekiyorsa fren çok olmasın. Manevra yapmanız gerekiyorsa lütfen debriyajı kavramada tutun, işinizi bitirin. Bitirmeden o debriyajı bırakmayın. Bir aracı kontrol etmek istiyorsanız, bunu herkese söylüyorum. Yani Türkiye geneline söylüyorum. Bu aracı kontrol et, gazı bırakalım. Arkadaşlar parklarda, R parklar, L parklarda, sağa dönüşlerde, sola dönüşlerde, kavşak dönüşlerinde iki araba arasından çıkarken ya da iki araba arasına girerken debriyajı kavramaya hapsedin. Araç sizin dediğinizi yapar. Eğer debriyajı az yukarı alırsanız araç sizin dediğinizi yapmaz, siz zorlanırsınız. Rahat hareket edebilmek istiyorsanız sırrı o debriyajı tutmak. Bas gaza lütfen.
Gaza basar mıyız Fatma? Bas gaza, at 3'e bakalım görelim.
Bastım.
Sakin, debriyaj. Şimdi yavaş çekiyoruz değil mi debriyajı?
Evet.
Kaldır yavaşça. Kaldır artık. Evet, bak bu kadar basit. İlerle, geç gaza. Bas gaza. Debriyajı nerede sert çekerseniz orada bu araba silkeler, orada sallar, orada istop eder.
Peki.
Artık gazı bırak, yeter bu kadar. 3 çünkü kasis var. Hafif frencik. Kaça aldık? 2'ye. Hızlandıkça nasıl vitesi büyütüyorsak al 2'ye, boşa kendine, geriye, debriyaj yarıya. Yarıya, gaz kavrama, gaz ver, gaz ver kızım orada, gaz ver kızım.
Şu Dubai'yi kurtarayım.
Dubai mı?
Evet.
Dubai'de ne işin var kızım? Bas gazı.
Yola devrilmiş ya.
<laughs> Geç gaza. Devrilsin. Dubai yola devrilmiş. Şu Dubai'yi kurtarayım diyor. Kızım az sol ver, bas geç. <laughs> Söyleseydin çekilseydi oradan. <laughs> Evet. Nereliydik?
Sivaslı.
Sivaslı. Sivas'ın neresinden olduğumuzun hiç önemi yok. Sivaslıyız. Ayşe nerelisin?
Evet.
Fatma nerelisin?
Sivaslı.
Şimdi ben size bir Sivas'ta türkü söyleyeceğim. Bu kavşağı nereden geçiyorduk?
Sağdan.
Geciktin biraz ama onu söyleyeyim bak.
Evet.
Düzelt direksiyonunu hemen, sinyalini kapat. Sor kavşağa geçebiliyor muyum? Geç diyor.
Geçebilirim.
Geç diyor. Kaldır debriyajı geç. Bas gaza. Bak birden değil. Ayşe, Ayşe, Fatma.
Fatma.
Ayşe kim? Fatma kim? Karıştı. Ver sol sinyali.
<laughs>
Fatma. Fatma şu debriyajı lütfen. Bak kızım seni sınavda kurtaracak tek pedal. Sinyali kapat.
Debriyaj.
Bak Fatma, Ayşe şahit burada <laughs> söylüyorum. O sınavda o debriyajı öyle çekersen başımıza iş gelecek kızım. Yapma lütfen. Nasıl çekeceksin?
Yapmamaya gayret edeceğim. Sakin.
Yapmamaya gayret edeceğim değil, yapmayacağım diyeceksin.
Yapmayacağım.
Gayret nedir?
<laughs>
<laughs> Hele hele gayret edecekmiş Ayşe, duydun mu? <laughs> Evet, ne yapıyoruz buradan?
Yavaşlıyoruz.
Buradan ne yapıyoruz onu söylemen gerek.
Sinyal veriyoruz.
Ha, dönüyoruz ya, döneceğiz yani, onu bileceğim ben değil mi?
Döneceğiz. Evet. Evet.
Evet. Hangi moda geçiyorsun?
Mıy mıy.
Hadi. Bak bu mıy mıy modunda tuttuğun debriyajı normalde bırakıyorsun. Lefaya doğru git. Çekme işte bak. Burayı dönüp bitirene kadar. Çevir bir tur, bekleme. Haydi. İlerle kızım. Durmayacağız ama. Var mısın gelen sağda bak.
Var.
Git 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 git. Şimdi duralım. Güzel. Haydi bakalım bak. Sakin debriyaj. Yürü.
Evet.
Nerede debriyaj çekersek orada sakin olacağız. Arkadaki azıcık da beklesin yahu, biz sınavdayız değil mi?
Evet.
Topla, düzelt, bırakma. Sola gidiyoruz. Topla. Ha, bitti mi işin? Bırak debriyajı, bas gaza. Bundan bahsediyorum. İşiniz bitmeden debriyajı bırakmayın. Haydi bakalım. Bak, gaz kavrama, gaz kavrama. Bak sen debriyaj çekip gaz veriyorsun, araba yığılıyor. Kavramada hafif gaz versen yığılmayacak, unutma.
Şu Sivaslı türküsünün uyarlaması neredeydi ya? Bir bakayım. Heh. Neymiş? Arkadaşlar biz bir Sivaslı uğruna türküsünü hepiniz biliyorsunuz herhalde.
Evet.
Sor kavşağı fren. Fren. Çok fren değil tabii ki, değil mi?
Evet.
Debriyaj. Evet. Sor kavşağı.
Geçebilir miyim?
Yarıya al kavramayı. Al bir o zaman. Çok yavaşladın.
Evet.
Bu kadar yavaşlama. Sağdan gelenden haberdar ol. Geç gaza yürü. Oyalanma. Bas gaza. Vitesler senin. Hadi bak basmıyorsun. Yaya durman gerekiyordu Fatma. Fatma o yayayı görmedin mi?
Fark etmedim.
Fark etmedin mi?
Evet.
Bir sonraki sınav fark edersin. <laughs> Bağırtma. Bağırtma lütfen. Yaya nasıl yani? Fatma, böyle bir cevap görmeyeyim.
Tamam.
Tamam mı? Hele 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 hele.
Şu an sınav heyecanı var.
Kızım bas gaza. Sınav heyecanı falan yok. Sınav heyecanından dün akşam ilginç bir şeye denk geldim. Şimdi bana 10 kere sesli bir sonraki düşüncemi merak ediyorum diye söylüyorsun. Sonra da içinden 10 kere tekrar ediyorsun. Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum. Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum. Bunu 10 kere sesli söyle. Sonra da 10 kere sessiz. Bak sınavı unutacaksın. Dene.
Bir sonraki düşüncemi merak ediyorum. Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum.
Ani fren alanına gidelim. Çok merak ediyorum.
Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum.
Gel sağa doğru.
Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum. <laughs> Bir bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum.
Yap, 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 yap. Ne kadar çok yaparsan o kadar iyi. Kızım vallahi unutuyorsunuz ya.
Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum.
Arkada araba var mı?
Yok.
Sinyali kapat. Ani fren. Dur. Devam edelim. Yıktın her tarafı. Nereli olacaksın?
Sivas.
Hadi Sivaslı. Sinyal, vites, ayna.
Evet.
<coughs> Hadi sakin kalkış. Ne zaman kalkacaksak o zaman sakin olacağız. Değil mi?
Evet.
Sola gitmiyoruz.
Evet.
Haydi bakalım. Sen park alanına gidiyorsun.
Evet.
Doğru hareketi yapmadın Atikiye. Hareketin doğruydu bak söyleyeyim. Orada hızlanmayacaksın sadece. Evet. Sırada ne var? Park.
Sinyal. Evet.
Hemen Sivaslı olduk. Sinyali yaktık. 3 numaraya gidelim. Arkaya araba gelirse sıkışmasın, sınav var çünkü. Arkadaşlar bugün bir de sınav var. Biri alacağız mı? Sinyal vites ayna sanki değil mi? Yanaşmıyoruz dubalara. Bak müfettiş beyler orada oturuyor.
Evet.
Gör. Yalnız dubaya doğru gittiğinin farkında ol. Haydi bakalım başla işlemini. Çok hızlanmıyoruz değil mi?
Mıy mıy.
Sen yapacağını yap, ben de şu türküyü söyleyeyim.
Tamam.
Bir Sivaslı uğruna, bir ehliyet uğruna diye çevirdim onu. Komisyonlar otursa da sınavda yanıma, hiç hatasız tamamlarım parkurumu ben. Çünkü biliyorum sinyal vites aynayı oluyor ben her zaman Sivaslı.
Kalkışta hemen sinyal vereceğim. Vitesi hemen bire alacağım. Her zaman debriyajı sakin çekeceğim. Aynaya bakıp yola gireceğim. Geçeceğim, bu sınavı geçeceğim. Ölüyorum bu sınavın uğruna. Yanıyorum bir ehliyet yoluna. Gördünüz mü? Sivaslı uğruna.
Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar bunu dilinize dolayın. Müziksiz yapıyoruz telif yemesin diye. Yalnız telif hakkı benim ha, ona göre kimse karışmasın. Bir ehliyet yoluna diye türkü yapacağız. Parkın tamam mı?
Tamam.
Nereden anladın?
Şu an paralelimi görüyorum.
Kaldırıma yakın, yakın, yakın.
Evet.
<laughs> Yakın mı değil mi ona bakacağız. Gidelim. Oluyorum ben her zaman Sivaslı. Biliyorum vites sinyal vites aynayı. Yanıyorum bir ehliyet uğruna, değil mi?
Evet.
Evet, omuz üstü bakışını yaptın, 10 numarasın. Çık arabanı düzelt. Çık. Çekme, çevir. Bak işte, bak kızım, debriyajı çekiyorsun bak. Evde ayağına bakarsın. Şimdi bir de ayağını da geçtim. Bu araba hızlanıyor mu?
Evet.
Debriyaj çekiyorsun işte, çok basit. Anlayıp aşağı bassana, çevir. Çevir direksiyonu, çevir.
Çevirdim.
Hızlanıyorsa çok çektin. Siz gitmiyor zannedip bir daha bak çok gidiyor işte. İndir az. Ha. Sonra kaldır tekrar. Biz bunu seninle çalıştık sanki, değil mi?
Evet.
Bunu yönetmeniz çok önemli. Debriyajı çekip gitmek değil maksat. Duralım. Hadi biz bindik. Kapılar kapandı.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Sakin kalkış. Gaz debriyaj. Geç gaza. Gaz debriyaj yapacaksın değil mi kalkışta? Hani gaz? Nerede gaz? Ha.
Burada gaz.
Karşıya düz. Önce motoru bir doldur. Maksadımız vites değiştirmek değil. Bas o gaza. Evet, sinyali kapatalım. Bağırdım motor.
Evet.
Haydi bakalım. <clears throat> Bunu akşam yetiştirebilirsem yayına veririm. Biliyorsunuz uğraşın nasıl bir şey olduğunu. Ayşe'ninkine 2 günde zor verdik yayını. <laughs>
Benimkinde de bir sürü talihsizlik var.
Ya evet, elektrik gitti, şu oldu, bu oldu. Ayşe tutmuş, pedal kamerasını kapatmış. <laughs> Bu arada değerli arkadaşlar, lütfen kanaldaki bu son 3 video, bu video dahil, lütfen nereye gidiyoruz?
Geri geri park alanı.
Niye sol sinyal veriyoruz? Sağ sinyal yapacağız değil mi?
Evet.
Fatma, nereye gidiyorsun?
Efendim.
<laughs>
Ben yine Dubai yüzünden.
Kızım ama sen zaten oraya gireceksin.
Evet.
Değerli arkadaşlar, son 3 videomuza girip beğen butonuna lütfen basın. Hype edin diye bir cümle çıkıyor beğen butonuna bastıktan sonra. Haftada en fazla 3 kere hype edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Lütfen bu konuda destek olursanız sevinirim. Hype edin butonuna basınca işte şu kadar puan var ver diye bir şey çıkıyor. Bunun size herhangi bir getirisi veya zararı yok. Bana destek olmuş oluyorsunuz. Bu konuda lütfen özellikle rica ediyorum. Son 3 videomuzu beğen butonuna basıp hype edin kısmından destek olursanız sevinirim. Zaten 3 videoyu da hype ettiğiniz zaman bu haftalık hakkınız dolmuş olur. Ama tabii ki hani vaktiniz olursa bir sonraki hafta birer kere daha hype edebilirsiniz. <laughs> Lütfen sesimi duyan herkesten rica ediyorum arkadaşlar. Kanal için çok önemli.
Evet.
YouTube dedi ki hadi bakalım dedi. Seni ne kadar seviyorlar bir görelim. Kaç puan alacaksın? Kaldırıma yanaşmayalım lütfen. Tabii kanala destek olmak isterseniz sevinirim. Evet, ne yapıyoruz?
Şimdi geri alıyorum.
Şimdi L Park'a hemen Sivaslı olduk. Biliyorum sinyal vites aynayı oluyorum. Ben her zaman Sivaslı. Geçeceğim bu sınavı değil mi?
İnşallah geçeceğim.
Hatta ritimli yapayım. Biliyorum sinyal vites aynayı. Evet, nereye gidiyoruz?
L park alanına.
Komisyon amcamız da vay orada. Şube müdürümüzmüş.
Ya.
Haydi. <coughs> Sağ sinyalin temel kuralı sinyal vermekti, değil mi?
Evet.
Alana da ortada girmek ikinci ana kuralımız. Paralel olunca yerdeki çizgiye bak. Şak diye durduk. 10 numarasın. Kızlar, bakın çok açık söyleyeceğim.
Düzelttik.
Ayşe'nin de senin de veya diğer kızların da bugün 7 kişiyle sınava gireceğim.
Hı hı.
Sınavdan kalacak durumu olan hiç kimse yok. Azıcık daha geri geldik. Yeterlidir. Çıkalım. Hazırlığını tamamla. Sivaslı ol.
Evet.
Haydi bakalım. Araçlar gelmeden çıkalım. Bugün sınav olduğu için Allah'tan şansına hiç sınav aracı gelmedi. Yoksa yapamazdık. Bırak freni lütfen. Aşağı düşsün. Heh. Evet. Çevir artık. Kaysın kızım, önemli değil. İlerle.
Çıkınca duruyorsun. Böyle duralım. Dur böyle. Sınavda böyle yapıyoruz. Düzelt şimdi. Gidelim. Kızım Sivaslı ol. Biliyorum. Sinyal vites aynayı diyeceksin. Türkü söyleyin. Türkü. Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum'a devam. Kaldır debriyajı. Ayşe sen de tekrar et lütfen.
Ben
Bir
Sesli.
konsantrasyon
Kızım tekrar et, tekrar et. Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum.
sonraki düşüncemi çok merak ediyorum.
Benle tekrar et. Atiki'ye bekleme. Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum. Ne düşüneceğini unutacaksın. Bırak freni, kaldır kavramanı. Türkiye geneli bunu yaparsanız bir şu hipnoz eden adam var ya, ona denk geldim.
Evet.
Denedim dün akşam, hakikaten unutuyorsun ne düşüneceğini.
kıvırcık saçlı.
Ha. O adamın tavsiyesidir. Benim tavsiyem değil yani. Adını unuttum şimdi ama karşınıza çıkmıştır illaki.
Evet. Şey yapıyor böyle şak uyutuyor.
Ha. Bak diyor, kuş gidiyor diyor. <laughs> Yokuşa gideceğiz. Frene çok bastın gene. <coughs> Çok etkili bir yöntem ya. Sınava girmeden önce lütfen onu yapın. Bir sonraki düşüncemi çok merak ediyorum. Bir sonraki düşüncemi 10 kere 15 kere söyleyin. Sonra içinizden de söyleyin. Özellikle sınav akşamı yatmadan bunu yapın. Yeterli, duralım. Sivaslı ol.
Evet.
Haydi. Gaz lütfen. Ver gazı. Burada mutlaka gaz ve sakin. Haydi. İlerlesin. Var mı gelen?
Yok.
Bas doldur artık. Bas doldur. Yokuştasın. Bas doldur. Bas doldur. Bas doldur. Basmıyor. Vay benim ninem. Vay. Evet. Haydi. Haydi artık. Yeterince bağırdığı zaman daha fazla ısrar etmeyelim Fatma.
<laughs>
Geç sola bak. Uğraşma. Şansınıza bugün sanki trafik az gibi böyle.
Sabah saati ya bir de pazar.
Değil mi? Hı?
Sabah saati pazar.
Sabah saati pazar hiç fark etmiyor Darıca için. Fren alalım. Bu saatte artık sabah saati değil. Saat 10.30. İlerle. Bu saatte kalabalık başlıyor. Biraz sonra düğünler başlar, görürsünüz. Bir konvoy geliyor var ya, karman çorman oluyor burası.
Sınav zamanı istemiyoruz.
Fatma nereye gideceğiz?
Deniz yıldızı.
Ha, aklında deniz yıldızları var ama biz ışıklardan döneceğiz, tamam.
Tamam.
Ya da şey yap, acele etme, dönme.
Hı,
Devam et.
tamam.
Önce debriyaja bastın. Bak gerek bile yoktu. Kaldır o debriyajı. Debriyaja basmasaydın bununla uğraşmayacaktın. Kaldır o debriyajı lütfen. Debriyajı kaldır.
Kaldırdım.
Debriyaja basmasaydın aracın hızlanmayacaktı. Burayı rahatlıkla geçecektik. Sen debriyaja bastığın için aracın hızlandı. Geç gaza. Sağdan geleni gör. Kızım sağa bakma. Yani önüne bak. Orayı seyretme. <laughs> Bas gaza. Onu gör, ona bakma. <laughs> Yoluna bak. Sen arabanı kurtar. Peki şimdi şöyle sağ sinyali bir yak. Gel sağa doğru, şurada bir duralım. Gel sağa. Sağa gel kızım. Gel çekimle bas debriyaja. Şurada duracağız. Debriyaja bas. Topla. Duralım. Düzelt o direksiyonu. Al boşa el freni çek. Ayşe ile devam edelim. Ayşe gel. Ayşe'ye de bir yarım tur attırayım. Arkana bak, dikkatli aç kapını. Debriyaja bas, araç çalışsın. Start stop açık olduğu için. Heh. Tamam.
Şey kapalı.
Gel tamam.
Kapatmasaydın keşke.
Tam kapatmadım. Oradan geç.
Kameraya dikkat et. Gene kapatmayalım onu. Fatma, mikrofonu alabilir miyim?
Evet.
Evet.
Al şunu. Evet, koltuğunu ayarla önce. Debriyaj pedalını kontrol et güzelce. Tamam. Al. Şuradan tak yakana. Haydi hemen hazırlan. Videoyu ilerle hemen. Deniz yıldızlarının bir kapı açık ama sağ arka sağ kapıyı mı gösteriyor?
Abla senin kapın açık.
Haydi. Yukarı çek, düğmeye bas, indir. Tamam, ben yardım edeyim.
Basamadım.
Haydi bakalım. Şu geçsin yalnız. Hiç acelen yok değil mi? Sinyal, vites, ayna, Sivaslısın. Haydi. Evet. Bas çık soldan. Yeterince bağırttığını düşünüyorum değil mi? Sen de öyle düşünüyorsun.
Evet, bence de. Ben de öyle düşünüyorum. Aynı fikirdeyiz.
Hadi bakalım. Bugün sınava giden herkesin Allah yardımcısı olsun. Umarım sabahtan gelen herkes başarılı olmuştur.
İnşallah.
Sürücü belgeleriniz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tekrar ediyorum lütfen şu yanaşma fazla kızım, buradan döneceksin değil mi? Beğen butonuna basınca hihpi edin kısmını lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Oradan destek olursanız sevinirim. Unutmayın, beğen butonuna bastıktan sonra hihpi edin diye bir kelime çıkıyor. Oradan puan verebiliyorsunuz. Son 3 videomuza lütfen rica ediyorum destek olalım. Çok sola yanaştırdığını söylemek istiyorum Ayşe. İlerle kızım. Bak göbeğe doğru gitme. Burada çok sola yanaşmayın.
Haydi. Çok çevirdin, çok çevirdin. O çevirmeyi artırmaya gerek yok. Burada çevirmeyi artırma. İlerle. İlerle. Amca sana o arabayı kim verdi ya Allah aşkına? Hem tersten geldin hem etrafımızdan dolanmaya çalışıyorsun. Kim sattı sana o arabayı acaba? Hele hele hele. Gördünüz değil mi? Orada tersten geldi.
Hı hı.
Sonra da bizi önümüzden geçmeye çalışıyor ya. Bakıyor bir de böyle bana. Hele hele ya. Allah'ım ya Rabbim.
İnsanlar çok değişik.
Arkadaşlar trafik kuralları evrenseldir, kişisel değildir. <laughs> Allah Allah.
Adam kendi tercihine göre şey yapıyor.
Dur levhasında yavaşlayalım. Debriyajı indir bak, çok fren var. Çok frende lütfen. Lütfen, lütfen debriyaj. Bakın tekrar ediyorum. Türkiye geneli sesimi duy. 4 kişi de araba değişik davranacak. 4 kişi de fazla frende istop ettirirsiniz ikinci viteste. Fazla frende önce debriyaj. Fazla frende önce de freni aldın debriyaj. Freni aldın debriyaj. Çok fren varsa neye basıyoruz? Debriyaja bak. Bastın mı frene, bas debriyaja şimdi. Bundan bahsediyorum. Geciktirmeyin. Tekrar çekeriz sonra. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Kızım yürü. Sağlı. Biri alman gerekirdi diye düşündürdün bana. Elin bir ara gitti vitese, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bir ara gitti. Ondan sonra neyse ya dedi. <laughs> Sonra vazgeçti. Ama bu arabada 4 kişi olduğu için istop etme tehlikesi yüksek, bakın unutmayın.
Evet.
Sınavda fazla yavaşladığınız zaman aracınızı bire alın. 20 kilometrenin altına düşmüşseniz yokuş yukarıysa özellikle mutlaka bire alın. Hele hele.
<laughs> Kaldırıma gidiyordum.
Görüyorum. <laughs> Ayşe. Bak debriyaja basma kızım. Debriyaj hızlandırır. Bunu unutmayın. Bırak o freni. Kaldır debriyajı. Geç gaza. Önce debriyaj aracı hızlandırır. Ne yaparmış?
Hızlandırır.
Bakın sadece birinci viteste giderken önce debriyaja sonra frene basılır. Diğer hızların hepsinde fren arkası debriyaj, fren arkası debriyaj. Önce frene basılır, sonra debriyaja basılır. Özellikle çok yüksek süratlerde bastığınız debriyaj araca hız kazandırır, duruş mesafesini uzatır. Fren. Şimdi burada debriyaja basarsan bu araba ok gibi çıkar. Biliyorsun değil mi? Yapmış mıydık onu? He? Yapmadık mı?
Ben yapmadım.
Tamam, bir yapalım şimdi. Bırak alma. Yokuş aşağı giden araba kaça alınmaz.
Biri alındı.
Kaldır debriyajı. Bas gaza şimdi görelim. Bas gaza bir. Gaza bas kızım. Kızım sen bas gaza. Sen basmadığın için onlar geliyor. Bas şu gaza. Bas lütfen. Basmıyorsun Ayşe. Şimdi bırak gazı. Bas debriyaja bak ne oluyor. Bas görelim.
Araba nasıl kurtuldu görüyor musun?
Evet.
Çekme debriyajı, fren al artık. Hızlandık, farkında mısın? Sanki, değil mi? Burası ne olacaktı? Normalde biz şurada duracağız. Yak sağ sinyali. En öndeki aracın önüne gidelim. Arkandaki otobüsten haberdar ol. Gaz vermeyelim. Aracı geç. Bas debriyajına. Fren al. Gel sağa kızım, solunda otobüs var. Bak sola çevirme lütfen. Düzelt. Düzelt, düzelt, düzelt karşıya doğru. Bak düzelt ama sen sola gidiyorsun. Ayşe bak. Düzelt kelimesi karşıya git demektir. Sen direksiyonu sola çevirdin. Sadece düzeltecektin. Tamam.
Tamam.
Azıcık ileri alalım. Duralım. Burada şimdi ne yapacağız? Boşalacağız. El freni çekeceğiz. Değil mi?
Evet.
Kapatma da kontağı kapatacağız. Çalışan ekipmanlar varsa onu kapatacağız. İnerken de en son aracı viteste bırakıp aynayı kontrol edip öyle ineceğiz. Şu kameraları bir durduralım. Bir farklı parkta sen yaparsın.